Her gün binlerce uçak gökyüzünde süzülüyor. Peki, bu dev makineler nasıl hep güvenli kalıyor? İşte perde arkasındaki kahramanlar, bakım ekipleri. Uçaklar farklı bakım kontrollerinden geçiyor. Check. Birkaç saatte biter, hızlı kontroller. C-check, detaylı inceleme bir haftayı bulabilir. D-check, her altı ila on yılda bir uçak neredeyse sıfırlanır. Motorlar sökülür, kabin kontrol edilir, gizli çatlaklar X-ray ile aranır. Her adım kayıt altına alınır, hiçbir detay atlanmaz. Uçak ancak tüm testleri geçince yeniden gökyüzüne döner. Güvende uçuyorsak onların emeği sayesindedir. Bir uçak uçmadan önce yüzlerce uzman çalışır. Beğen ve takip et, havacılığın perde arkasını kaçırma.